Merhaba. Eğer bu videoda böyle sabahları kalkınca bunu yap, sonra şunu yap, bunu yaparsan her gün çok iyi hissedeceksin gibi öneriler duymayı bekliyorsanız burası çok doğru bir yer değil. Çünkü aslında ben biraz daha iyi rutin, çok da bir rutininin olmaması yönünde bakmaya başladım rutin konusuna. Ve biraz bundan bahsedeceğim. Bu bakış açım nasıl değişti, nereden nereye evrildi ve şu an bu bakış açısıyla neler yapmak bana iyi geliyor? Bu bakış açısının üzerimdeki etkileri, katkıları neler oldu? Biraz bunları anlatacağım. Zihin istiyor reçete duymak. Bu hissi çok iyi biliyorum. Çok kendimden biliyorum. Biri bize gelsin, en iyi yaşamanın formülünü versin. Bunu her sabah yaparsan zihnin çok iyi hissedecek. Bunu her gün şu kadar saat yaparsan bedenin müthiş hissedecek. Hadi yap desin, biz de yapalım istiyoruz. Bu hissin içinde çok yuvarlandım. Çok büyük arayışların içine girdim. Neyi düzenli ve sürdürülebilir bir şekilde hayatıma dahil edersem daha berrak bir zihne sahip olurum, daha iyi hissederim. Günün sonunda iyi hissetmek istiyoruz, mutlu hissetmek istiyoruz. Ama geldiğim nokta ve hala öğrendiğim, keşfetmeye çalıştığım nokta bana diyor ki ne hissettiğin her an değişiyor, neye ihtiyaç duyduğun her an değişiyor. Her gün aynı şeyi yapmaya çalışmak, yapamadığında kendine kızmak yerine her gün kendinle iletişimde kalsan yeterli. Kendine sorsan yeterli. Neye ihtiyacın var? Nasıl hissediyorum? Şu an ne yapsam bana iyi gelir? Bugüne nasıl başlamak isterim? Bu soruları sorduğumuzda her gün, her an belki başka başka cevaplar çıkıyor yüzeye. Ve onlarla iletişimde kalmak, onları duymak, bu soruları sorma niyeti zaten yeterli. Bir şeyi mutlaka yıllarca, her gün, her an, her saniye yapıp uzman, müthiş, master olmaya çalışma, o çabaya girmemize pek de gerek yok. Çünkü ne oluyor biliyor musunuz? Şöyle bir şey yaşadım. Belki tanıdık gelir. Kendime müthiş bir rutin oluşturdum. Aldığım eğitimlerden, konuştuğum kişilerden, fikrini aldığım insanlardan. Dedim ki tamam, ona o iyi geliyormuş, bunu da yazayım. Bana da iyi gelir belki. Bu çok iyiymiş, 8 hafta her gün bunu yaparsam böyle oluyormuş. O zaman onu da yapayım. Her gün tabii spor da yapmak lazım. Bunu da yapmak lazım. O da yapmak lazım derken Bir baktım, bu özellikle pandemi döneminde oldu. Çünkü pandemi döneminde birçok kişi gibi ben de en iyi bu süreci nasıl geçirebilirim? Hadi bakalım rutinler gelsin moduna girdim ve kendime böyle bir liste çıktı. O listede işte neler neler, yani yok yok. <laughs> Sabah uyanıyorum, işte meditasyon bir saat. Sonra yoga bir saat. İşte yürüyüş, spor. Oradan sonra biraz ruhuma kulak vermek için işte sanatla uğraşayım. Sonra böyle bilinçli hareket, müzik açıp her gün dans edeceğim ve ellerim, kollarım nereye gitmek istiyorsa bırakacağım. Öyle bir süre yaratacağım kendime. Her gün biraz şarkı söyleyeceğim filan filan. Yani aslında bunlar baktığınızda benim yapmaktan gerçekten çok keyif aldığım şeyler her biri. Ama öyle bir şeye çevirdim ki hepsi birer görev oldu. Hepsi birer ödev oldu benim için. Ve yapmadığım zaman şöyle olmaya başladı. İrem, bugün bunu yapmadın. O zaman yarın 2 tane yapacaksın. Bundan 2 saat yapacaksın. İşte bugün meditasyon yapmadın mı? Yarın 2 tane meditasyon yapacaksın. Ya da diyelim ki yapamadım o gün. Nasıl yapamazsın? Kendime kızmaya başladım. Bana keyif veren şeyleri yapmaya zaman ayıramadığım için bir gün, çünkü her gün aynı değil, hiçbir an aynı değil. O gün ayıramadığım için zaman kendimi dövmeye başladım. Ve aslında bunu söylemek de kolay değil ama bu bir anlamda kendine şiddet uygulamak. Kendini bir şeye, bir kalıba, bir olması gereken bir şeye sokmaya çalışmak, itmek böyle, itmek, neye ihtiyacım olduğunu, o gün nasıl hissettiğime hiç kulak vermeden hayır, nasılsan nasılsın, bugün bunları yapacaksın. Sen her gün bu rutini yapacaksın. Bunları mutlaka yapmak zorundasın demek. Bu ne kadar yorucu. Ne kadar büyük bir baskı üzerimize. Sonra yavaş yavaş bir şeyler değişmeye başladı. Uzun bir süre içinde kaybolduğum için bunları göremedim kendime verdiğim hasarı. Ama sonra hiç nereden geldiğini anlayamadığım baş ağrıları, daha stresli hissetmeye başladım. Sözde bana iyi geleceğini düşündüğüm rutinler, aktiviteler beni daha stresli ve yorgun hissettirmeye başladı. Çünkü hepsini her gün aynı zaman içerisinde, aynı anda hepsini mutlaka yapmaya çalışıyordum. Kendimize müthiş beklentiler koymak üstüne master yaptık hepimiz bence. Yani onu da, onu da, onu da, onu da ve ihtiyaçlarımıza kulakları kapatarak. Bunu benim yapma sebebim şuydu, sonradan fark ettim bunu. Yetersizlik hissi bana tanıdık bir his.
O yüzden kendimi yetersiz hissedeceğim durumları kendi elimle yaratıyordum. Üzerime bir sürü şey yüklüyordum ve tabii ki bazılarını yapamıyordum. Çünkü her gün 4 saat rutin yapamayabiliriz. Günü yaşayacak zaman kalmıyordu geriye. Ve sonra yapamadığımda yetersiz hissediyordum ve diyordum ki ha tamam, bana tanıdık zaten, ben biliyorum o hissi, ben yetersizim. Şu anda da kanıtlandı. Tik. Bunu yapıyoruz. Çünkü bu hissi kendi kendimize yaratmak, kendimizi o yetersizlik hissinin içine koymak dışarıdan gelme ihtimaline karşı bizi koruyor. Yani önce ben kendime yetersiz hissedeceğim bir yeri kendi güvenli alanımda, kendi koşullarım altında yaratıyorum ve yetersiz hissediyorum ki dışarıdan bana yetersiz hissettirecek bir olay, bir durum içine düşüp bununla nasıl baş edeceğimi bilemez halde kalmayayım. Ben yaratayım kendime. Ben yarattığım şekilde yetersiz olayım. Yeter ki benden gelsin. Bunu fark etmek benim için çok büyük, aydınlatıcı bir deneyimdi. Ve sonra biraz ilişkim değişmeye başladı rutinlerle. Burada yazdım size bahsetmek istediğim birkaç notu hemen check ediyorum bir. Şöyle bir tarafı da vardı bu arada bu deneyimin. Kendime o kadar yüksek standartlar yaratmıştım ki o standartlara erişemiyordum. Ve o standartlara erişemediğimi gördükçe, yapamadığımı gördükçe daha da mükemmel olmaya çabalamak için sebebim oluyordu. Kendime aslında mükemmeliyetçiliğin meşrulaştırıcı sebeplerini yaratıyordum. Yani yapamıyorum. Madem yapamıyorum daha iyi olmam lazım. Belki daha erken uyanmam lazım. Belki daha enerjik hissetmem lazım gün içinde. O yüzden daha iyi beslenmem lazım falan falan. Daha da görev, daha da görev, daha da üstüne gelmek. Bir kabul ihtiyacımız olan. Bir an böyle bir şeyin tık edip bir dakika. Ben bir insanım. Her an değişiyor hissettiklerim, ihtiyaçlarım ve her an bütün bunları yapmama hakkım var. Bir gün birini yaparım. Bir gün ikisini yaparım. Bir gün vaktim olur, hem yürürüm, hem meditasyon yaparım, biraz şarkı söylerim. Bir gün hiçbirini yapmam. Bana ne iyi geliyorsa o. Bize iyi gelene saygı duymak. Bize iyi geleni duymak. Çok değerli bunlar.
Ve şöyle de aslında bir tarafı var. Bize iyi geleni nasıl bulacağız? Bana ne iyi geliyor bilmiyorum. Nereden başlayacağım? Deneyerek. Biri bize söyledi diye değil. O makalede okuduk diye değil. O eğitimde gördük diye değil. Dışarıdan aldığımız şeylerle değil. İçeriden gelen hislerle ve isteklerle, heyecanla bir şeyleri yapmak. Sürdürülebilir olan o. Çünkü istisnasız her seferinde oldu. Bir yerden duyduğum için başladığım bir rutin, benim içimden gelmediği için bir yerde koptu ve devam edemedim. Ama ne zaman ki bana şarkı söylemek çok iyi geliyor, ben bu sabah şarkı söyleyerek başlayacağım güne dedim. Oturdum, müthiş hissederek kalktım o andan. O deneyim beni bütün güne böyle hazırladığı enerjiyle doldurdu. Çünkü benim içimden geldi. Çünkü ben o sabah uyandığımda onu istedim. O yüzden en büyük bence, en güzel rutin bir rutine sahip olmamak ve sadece kendinle, kendi ihtiyaçlarınla iletişimde olmak ve duymak onları. Konuşmaları için alan açmak, sormak kendine. Nasılsın bugün? Neye ihtiyacın var? Bu yolculukta keşfederken bana iyi gelenleri, ki bu arada bir hocam bunu da söylemiş olmak istiyorum. Rida, hayat rehberim de diyebilirim Rida için. Demişti ki bir insanın kendiyle ilgili öğrenebileceği en büyük, en değerli bilgi bana ne iyi geliyor sorusunun cevabıdır demişti. Muazzam. <laughs> Gerçekten öyle. Şu an düşünsen sana ne iyi gelir? Güzel bir keşif yolculuğu olabilir bu. Ve bir yere varmaya çalışmıyoruz. Daha iyi bir insan olmaya, daha berrak bir zihne sahip olmaya, daha zayıf olmaya, daha enerjik olmaya, neyse yani bütün o kendimize yüklediğimiz sıfatlar. Sonuçta takılı kalmayalım, sonuca odaklanmayalım. Süreç çok güzel. O keşif yolculuğu çok güzel. Bu bana iyi geldi, bu çok olmadı. Bunu keşfetmek, kendinle oynamak çok güzel. Bu süreçte kendimi keşfederken bana iyi gelenleri ufacık bir de paylaşıp videoyu bitireceğim. Ben şunu yapıyorum. Sabahları uyanıp kendime sorduktan sonra bugün ihtiyacım ne? Nasıl güne başlamak isterim? Gelen cevapları dinliyorum ve şu sıralar Gelen cevaplar şöyle. Yazı yazmak çok iyi geliyor. Mesela bakın şöyle de bir şey, bunu da bir anlatacağım. <laughs> Sabah sayfaları diye bir rutin var. Belki duymuşsunuzdur. Julia Cameron'ın Sanatçının Yolu kitabında bahsettiği bir rutin. Çok en basit şekliyle, anlatımıyla şöyle bir şey. A4 sayfaları alıyorsunuz. 3 tane diyor sanırım her sabah. Boş sayfalar. Tükenmez kalem alıyorsunuz ki kurşun kalem olmaması gerekiyor. Tamamen aklınızdan geçtiği gibi yazmanız için, düzeltme yapmamanız için. Ve oturuyorsunuz sabah uyanır uyanmaz. Hiçbir yere gitmeden akıl, hiçbir iş daha başlamadı, hiçbir yere daha gidilmiyor, gün başlamadı. Kendinize bu vakti ayırıp yazıyorsunuz. Ne hakkında ne gelirse o an. Kalemi alıp kalem oynamaya başlıyor ne geliyorsa. Ve kağıda akıyor bütün o zihninizdeki güne başlarken belki sizi geride tutacak endişeler, korkular, önceki günden kalan düşünceler, geleceğe dair endişeler hepsi kağıda akıyor ve güne temiz bir başlangıç yapıyorsunuz aslında. Temeli bu. Ben bu rutini duyduğumda bir kitaptan okuyup, Sanatçının Yolu kitabından okuyup dedim ki tamam, her sabah sabah sayfaları yapıyorum. Sonra yapmaya başladım ve bir noktadan sonra olmuyor. Bir de A4, 3 tane A4 sayfa yazmak bayağı da zamanınızı alıyor bu arada. <laughs> Ama akmıyor, canım istemiyor, gidesim gelmiyor o kağıtların başına. Çünkü biliyorum ki çok fazla melimalı var. Tükenmez kalemle yazmalıyım. O 3 A4 sayfa bitmeli. Doldurana kadar yazmak zorundayım. Her sabah yapmalıyım falan. Bu gereklilik beni strese sokmaya başladı ve oradan ben bir verim alamam ki. Oradan bir fayda göremem ki böyle hissederken. O yüzden onu modifiye ettim. Modifiye etmekten çekinmeyin. Kendinize göre. Bize sunulan her şey hop diye üzerimize oturmak zorunda değil. Biraz oynamalar yapabiliriz. Orayı açarız, burayı daraltırız. Ve şöyle yaptım. Sabahları bazen canım istediğinde uyanıyorum ve illa 3 A4 sayfa değil ama bir günlüğüm var. Oraya yazı yazıyorum. Bazen aklıma bir soru geliyor. O soruyla ilgili yazıyorum. Bazen hiç rüyamı yazıyorum. Bazen o günle ilgili planlarımı yazıyorum ama zihnimde kağıda dökülmek isteyen ne varsa onu yazıyorum. Ve bunun adı illa sabah sayfaları ve ben her gün sabah sayfaları yapıyorum olmak zorunda değil. Bundan bahsediyorum.
Ne diyordum? Bana iyi gelenler yazı yazmak. Tibet'in Gençlik Pınarı hareketleri var. Belki duymuşsunuzdur. Onu yapmak bana bu ara iyi geliyor. Çok basit hareketler, birkaç tane. Belki onunla da ilgili bir video çekerim. Eğer isterseniz belki yorumlara yazarsınız çek diye. Görürsem çekerim. <laughs> Onu yapmak bu ara iyi geliyor ama 2 hafta önce yapıyor muydum? Yapmıyordum. Belki 2 hafta sonra yapacak mıyım? Yapmayacağım. Bu ara güzel geliyor. Yani bu esnekliği aslında anlatmak istiyorum bu videoda. Rutin. Çıkılmayacak buradan. Her gün yapılacak diye bir şey olmasına gerek yok. Onun dışında bana iyi gelen bir şey, her gün içimden geldiğini fark ettiğim bir şey. Her gün olmasa da çoğunlukla evet, evet bu bana çok güzel geliyor, bunu bugün de yapmak istiyorum dediğim bir şey. Senkron nefes, onu da belki duymuşsunuzdur. 5,5 saniyede nefes alıp 5,5 saniyede nefes veriyorum. Herhangi bir müzikle yapabilirsiniz. Nefesi saymak da çok yardımcı oluyor dikkati nefeste tutmak için. Düşüncelere gitmemesi için. Giderse geri geliyoruz. Çok basit. Bunu deneyebilirsiniz. Yani önemli olan gerçekten keşifte kalmak. Denemek, yanılmak, bu bana iyi geldi, bu gelmedi demek. Umarım o rutin kelimesi sizi kendinizi bir şeylere uydurmak, kalıba sokmak anlamına gelmez ve çok daha aslında rahatlık, keyif, kendini keşif, kendini tanımak gibi yerlere gider sizin için. Umarım faydalı olmuştur söylediklerim, keyif almışsınızdır. Şu konu üstünde konuşsak mı ya? Biraz ne dersin dediğiniz konular olursa lütfen yorumlara yazın. Eğer hoşunuza gittiyse video, beğene basarsanız <laughs> çok sevinirim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.